Yine tam sayılarda çarpma bölme ile alakalı bir soru. En zor sorularından bunlar. Aşama aşama sorular çözüyorum orada. 1, 2, 3, 4 şeklinde. Her güne bir soru bir ödev mutlaka yorumlarda belirtebilirsiniz. Burada bir kural varmış. İşaretimiz negatifse şurası bir birim sola gidiyormuş. Pozitifse 2 birim sola gidiyormuş. Ve burası 3 ise burası 3 birim yukarıya gitti. Burası da 3 birim aşağıya gitti. Eğer pozitifse aşağı doğru, negatifse yukarı doğru gidiyoruz bu şekilde. Evet. Şeklimize baktığımızda bir birim sola gitmiş. Yani işaretimiz negatif olması lazım. Ve 9 birim kullanılmış. Buraya 9 yazıyoruz. Burası 2 birim kullanıldığı için artı olacak ve 8 yazdığı için artı 8. Bu ikisinin çarpımını sormuş. Eksi ile artıyı çarparsak tabii ki eksi olur. O yüzden A ve B gitti. 9 kere 8 72. Cevabımız bu şekilde C oluyor. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur. Şimdi sıradaki soruları sizin için bırakacağım. 2 numaralı soru ve 3 numaralı soru. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.